Merhaba arkadaşlar, kayıtlara girmesi için tekrar merhabalar diyorum. Benim sunumum yok. Ee, sevgili Zeynep Hanım e, benimle irtibata geçtiği zaman Ankara Barosu'nun bu seneki hukuk kurultayını yargı reformu temalı olarak gerçekleştireceğini söylediğinde herhalde şu eseri tartışırız bu konf- e, kurultayda diye düşünmüştüm. Ama e, gördüğüm kadarıyla program oldukça geniş kapsamlı olmuş. Çok da çalıştığınızın farkındayım. Sizlere başarılarınızın e, devamını diliyorum. Bir önceki oturumda, birkaç oturumda daha tahkim konusunun konuşulduğunun altını çizmek istiyorum. Ee, kurultayın teması yargı reformu ama tahkim konuşuyoruz. Bunu aslında şunun teslimi de olarak kabul etmemiz lazım. Yargı diye bir şey yok. Galiba yargılamayı tahkimde yapıyoruz. Ee, yargıda ise yargı adına yargı denilen yargılamaya benzer bir şey yapıyoruz e, sanıyorum. E, ben de bununla başlamak isterim. Tam da bu sebeple Türkiye'de ve Türkiye'ye benzer olan ülkelerde yargı sistemleri siyasetçilerin ve yürütmenin kontrolü altına alınır arkadaşlar. Bu salonda hakim görmüyorum, savcı da görmüyorum ama avukat ve avukat adayları görüyorum. Kendimize dönelim, bir soralım. Acaba biz niçin siyasetçilerin, yürütmenin kontrolü altına alınıyoruz ve toplum neden bizi savunmuyor? Bizim bağımsızlığımızı, saygınlığımızı, gelirimizi neden savunmuyor? Çünkü topluma yargılamada yargıya benzer bir şey sunuyoruz ama yargılama hizmeti sunmuyoruz. Yargılama hizmetini nerede sunuyoruz? Kesenin ağzı açıldığında tahkimde sunuyoruz. O da Türkiye'deki tahkim yargılamasını da yargılama olarak e, düşünmenizi, biraz düşünerek e, değerlendirmenizi tavsiye ederim. Hakemlerin, bilirkişilerin, tarafların tarafsız olarak yargılama yapamadığı herhangi bir yargılama faaliyeti, adı yargılama faaliyeti ama kendisi yargılama faaliyeti değil. Demokratik kurumların hepsi, ister yargı olsun, ister doktorlar olsun, ister hastane olsun, hepsi saygınlığı ve bağımsızlığını ancak hak ederse kazanabilir. Mahkemelerde hakimleri, savcıları, avukatları dövmüyorlar. Avukatlar yiyor haciz sırasında dayağı ama hastanelerde kamu hizmeti verenleri, kamu hizmetinin alıcıları beğenmedikleri zaman dövüyorlar. Mahkemelerde dövmüyorlar çünkü hapse atılacaklar. Eğer böyle bir şey olmasa hizmetimizin kalitesinden memnun olmayan vatandaşın Verdiği vergilerin, ödediği harcın, ödediği ücretin karşılığı hizmeti almayacak olan vatandaşın hukukçuları da dövme hakkı vardır diyebiliriz. Dövmesinler, kavga dövüş olmasın, medeni olarak ilerleyelim ama medeni olarak ilerleyebilmek için bu, bu salonda oturan hukukçular dönüp kendilerine baksınlar, aldığımız her kuruş için karşılığında nasıl bir hizmet veriyoruz, hak ediyor muyuz sorusunu bir sorsunlar. Bu soruyu bizlerin daha fazla sormamız gerekiyor çünkü diyoruz ki bizim ayrıcalıklarımız var yargılama hizmeti verdiğimiz için. Yargılama hizmeti vermediğimizi konuştuk, kabul ettik. O zaman ayrıcalıklarımızı neye dayanarak istiyoruz acaba? Hak ediyor muyuz? Sonra diyoruz ki George Orwell'in e, <clears throat> hayvanlar aleminde olduğu gibi bizim alemde biz kabahat işleyebiliriz ama hesabını biz istersek sorarız, istemezsek sormayız. Arkadaşlar bin dokuz yüz yetmiş bir ile bin dokuz yüz seksen iki arasında Türkiye'de Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu vardı. O kurulun üyelerini, o kurulun üyelerini Yargıtay üyeleri seçerlerdi. Yargıtay üyelerini de Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun üyeleri seçerlerdi. Kooptasyon dediğimiz birbirini kolladıkları bir dönem. O dönemin sonucunda Demirel yargının teminatlarını, bugün ağladığımız coğrafi teminatları ortadan kaldırdı. Hala geri gidiyoruz ama hala topluma hak ettiği kaliteli hizmeti verdiğimiz yok. Ama hala ayrıcalıklarımızdan ve imtiyazlarımızdan yararlanmak istiyoruz. Hala içimizdeki çürükleri ayırma konusunda çok e, kusurluyuz diyeyim, kibarca söyleyeyim. Hala çok kusurluyuz. Hakimler Savcılar Kurulu'na giden hakimlerin rüşvet aldığına ilişkin, yolsuzluğun o kadar yaygın olduğuna ilişkin, bilirkişilerin görevlerini biraz önceki e, oturumda arkadaşımız söyledi. Bilirkişilerin görevlerini bırakıp hakimin yerine geçtiklerine, hakimliğin, hakimlerin görevlerini bilirkişilere devrettiklerine ilişkin o kadar çok şikayet var ki bunlar hakkında yargı camiası, barolar, Hakimler Savcılar Kurulu ne yaptı arkadaşlar? Yapmadı. O zaman şapkamızı önümüze koyalım. Yapmamız gerekenin şu olduğunu tespit edelim. Biz kaliteli hizmet üreten, Kaliteli hizmet üreten, hizmeti nasıl ürettiğinin, üretemiyor ise nerede, niçin aksadığının hem bilgisini şeffaf olarak toplumla paylaşan hem de onun hesabını veren bir organizasyona ihtiyacımız var. Sistemimizi böyle tasarlamamız gerekiyor. yirmi binden fazla mensubu olan yargı teşkilatı, avukatları da dahil ettiğimiz zaman iki yüz bin kişiyi konuşuyoruz. Bütün bu sistemin buna uygun olarak tasarlanması gerekiyor. Süremiz kısıtlı olduğu için adını söyleyerek geçmek istiyorum. Kaliteli hizmet üretimini düzenleyen, nasıl elektrik piyasasında bir güneş enerjisi üretecekseniz bile bir yerden lisans alıyorsunuz, üretiyorsunuz ya. Aynen hukuk hizmetleri piyasasında da hukuk hizmeti üretmek için içeriye giren kimin nasıl gireceği, ne zaman çıkacağı, hangi standartlarda hizmeti vereceğine ilişkin olarak bir düzenleyici kurula ihtiyacımız var. Ve bu, bu düzenleyici kurulun şunu önce çizmesi lazım. Yargının bağımsızlığı, siyasetçilerin kendi aralarında giriştikleri tartışmalarda siyasi bir tartışma konusu olabilir. Demokratik bir devlet olmanın birinci şartı olabilir. Ama hukukçular konuştuğunda hukukçular siyasetçi değiller. Hukukçular siyasi görüşleri olsa bile onlardan arınarak tamamen siyaseten tarafsız bir şekilde bu meseleye bakmalar lazım ve şunu demeleri lazım. Yargı bağımsızlığı, yargının kaliteli hizmet üretmesinin en birinci ve en önde gelen şartıdır. Bizi bu ilgilendirir. Diğer tartışmaların biz tarafı değiliz ama bunun tarafıyız demesi lazım. Onun için de sistemin merkezinde olması gereken hizmetin, kaliteli hizmetin üretilmesini düzenleyen kurumun bağımsızlığını hem dışarıya karşı hem içeriye karşı sağlaması gerekir. Arkadaşlar, İtalya'da bu sorun çok yaşanıyor. Türkiye'de hala yaşanıyor. Hala o alışkanlıklara gitmek, yüksek mahkemeleri, temyiz mahkemelerini, üyelerini yargının efendisi yapmaya çalışıyoruz. Hakimlerin kararlarına not versinler. O notlara göre insanlar ilerlesinler ya da ilerlemesinler. dört bin tane stajyer var Ankara Barosu'nda. Bu dört bin tane stajyerin arasından kimler Yargıtay, Danıştay, Anayasa Mahkemesi, Tetkik Hakimi olarak seçiliyorlar? Niye göre seçiliyorlar? Bütün bunların altını çizip öyle bir sistem tasarlamamız lazım ki o sistemin şeffaf, hesap verir, kaliteli hizmet üretimini düzenler ve hukukçuların da böyle bir sistemi korur, geliştirir olması gerekiyor.
Merkezde dediğim gibi bir Adalet Yüksek Kurumu oluşturulmasını öneriyoruz. Bu kurumla ilgili detaylı bilgileri bu kitapçıkta da bulabilirsiniz. Dışarıda bir afişimiz var, orada da görebilirsiniz. O kurum memleketin en güzide, en tarafsız kurumu olması lazım. Ve o kurumun siyasetçileri içine alması lazım ama siyasetçiler belirleyici olmaması lazım. Hukukçuları içerisine alması lazım ama hukukçular tek başlarına belirleyici olmaması lazım. Sendikaları alması lazım, sivil toplum kuruluşlarını alması lazım. Öyle bir üye kompozisyonu olması lazım ki hiçbir kişi, kuruluş, koalisyon ya da tarikat tek başına yargının idaresinde nüfuz kuramıyor olsun. Peki böyle bir kurumun hesap verirliği, şeffaflığı nasıl olabilir? Bugün H S K'nın meslekten çıkarma kararları dışındaki bütün kararları yargı denetimine kapalı. Kendisi ne kadar doğru karar alırsa alsın. bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihli bir anayasa mahkemesinde veciz olarak söylüyor. Hakimler derler ki biz hukuka riayet ederiz. Doğru kararlar alırız. Bu bir yanılgı, yanıltmadır arkadaşlar. Hukukçular eğer bir yargılama faaliyetinde tam bilgiye ulaşırlar, iki taraf tartışırsa o zaman doğru karar alabilirler. Tek başlarına hukukçular hiçbir işe yaramazlar. Dolayısıyla H S K'nın tek başına aldığı, hiçbir kimsenin denetimine sunmadığı kararlarının tamamının yargı denetimine açılması, gerekçelerinin ortaya konulması, bir hakim buradan buraya tayin edilirken niye tayin edildiğinin gerekçelerini halka açıklıyor olması lazım. Böylelikle yargının idaresinde, yargının idaresinde şeffaflık ve hesap verirliğin hakim kılınması lazım. Atatürk'ün çok veciz bir sözü var arkadaşlar. Benim bütün hayatım, hayat mücadelemin ışığı olmuştur. Çok zorluklar e, aştım. Bunların hepsinden de gurur duyuyorum. İlk duyduğum zaman ilkokuldaydım. Der ki Atatürk, hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Sakarya Meydan Muharebesi'nden önce Yunanlılar Ankara'ya doğru yaklaşırken söylemiş olduğu bir söz. Yargının bağımsızlığı da bu şekilde düzenlenmeli ve korunmalıdır arkadaşlar. Hukuk meslekleri, yargıda görev alanların hepsinin kendi meslek kuruluşları olması lazım.
Venedik Komisyonu'nun tavsiye ettiğinin aksine bu meslek kuruluşlarının yönetiminde mensuplarından başka hiç kimsenin görev almaması lazım. Hakimler Kurulu, Savcılar Kurulu, barolar, noterler vesaire ve bunların hepsinin iki tane görevi olması lazım. Bir, her aşamada, her satıhta yargının bağımsızlığını savunmak ve korumak. İkincisi, meslek mensuplarının en iyi hizmeti verecek şekilde geliştirilmesi olması lazım. Bütün bunlar olduğu takdirde o zaman şu meseleyi de çözebilirsek, yargının kendi içerisindeki bağımlılıklar oluşma meselesini de çözebilirsek, ki bunun yolu da şeffaflık ve hesap verirlikten geçer, o zaman biz gerçekten bağımsızlığı hak eden, gerçekten bağımsızlığı verdiği hizmetin birinci kalitesi olan, kalite şartı olan bir yargıya kavuşabiliriz. Gerçekten o zaman biraz önce konuşun, konuşmalarda ortaya çıktığı gibi, yani Türkiye'deki on milyondan fazla hukuk ceza idari dava var arkadaşlar. Bütün bunların her birisinin, iddia ediyorum birkaç istisna hariç, her birisinin en fazla üç ay sürecek bir yargılamada sonuçlandırabileceğini görebiliriz. Onu gördüğümüz zaman da hukukçular olarak kendimiz şöyle yapabiliriz. Ya bu ülkenin uyuşmazlık çözümüne ihtiyacı yok. Var ama esas ihtiyaç o değil. Uyuşmazlıkları çözemediğimiz oralarda yığıldığı için biz arabuluculuğu zorunlu hale getiriyoruz. Zorunlu arabuluculuğun yanlış olduğunu bildiğimiz halde bunda ısrar ediyoruz deyip bundan geri dönebiliriz. Alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemlerinin diğerlerini, uzlaşmayı, tahkimi vesaire vesaire. Onları da insanlar istiyorlarsa yapsınlar, istemiyorlar ise biz devletin mahkemelerinin kapısını hiç kimseye kapatamayız. Gerekirse nöbetçi mahkemeleri geceleri de çalıştırırız. İhtiyati tedbir kararı alırız. Örneğin bir gemi kazası yapıp da Marmara'da gemi kazası yapıp da akşamdan sabaha kadar e, e, uluslararası sulara açılacak olan bir gemiyi idari tedbirlerle değil, yargısal tedbirlerle durdurabiliriz. Çanakkale Boğazı'nda gibi çözümler bulabiliriz. O zaman arkadaşlar, avukatların iş sorunu ortadan kalkar. Saygınlık sorunu ortadan kalkar. Gelir sorunu ortadan kalkar. Hakimlerin üstüne yıktığımız, hakimlerinle biz adalet dağıtıyoruz diye ne dağıttıklarını da bilmeden söyledikleri şeyleri ortadan kaldırır Bu memlekete uyuşmazlıklarının çözümünde değil, uyuşmazlıklarının yönetiminde, bunu yöneterek aralarındaki işbirliğini, e, dayanışmayı güçlendirmede yardımcı olabiliriz. O zaman yargı gerçekten hukukun üstünlüğünü sağlayabilir. O zaman yargı hukukun üstünlüğü yoluyla ülkemizdeki refah, refahı dört katı, beş katı, on katı artırmaya katkıda bulunabilir. O zaman aldığımız her kuruşu hak eder ve harcayabiliriz. Şimdi, şimdi ise çok üzülerek söylüyorum arkadaşlar. Meslekte kırk üçüncü yılımdayım ben. Çok üzülerek söylüyorum. Ee, böbürlendiklerimizin, hak ettiğimizi düşündüklerimizin, asgari tarifelerde olması gerekenleri istediklerimizi onları hak etmiyoruz. Asgari hizmet standartları yayınladınız mı İbrahim Bey? De asgari ücret tarifesinde ısrar ediyorsunuz. Şapkayı önümüze çıkaralım ve bu memleketin seksen beş milyonuna hizmet verelim. Bu memleket birçok ülkenin baktığı, yönünü döndüğü yer. Eğer bir bu, biz burada düzgün bir yargı hizmeti verebilirsek, o zaman Orta Doğu'nun, Balkanların, Orta Asya'nın bütün uyuşmazlıklarını Türkiye'ye çekebiliriz. iki buçuk üç milyar dolarlık bir hukuk ekonomimiz var. Bunu yirmi otuz milyar dolara çıkarabiliriz, zenginleşebiliriz diyorum. Burada duruyorum arkadaşlar. Bu kut-, bu kutlu amaç için hepinizi çalışmaya, çalışmalarımıza destek vermeye davet ediyorum. Saygılar sunuyorum.